Evet, adres burası, şu soldaki apartman.
Bu mu?
Ha.
Samet tamam ya, bakma şuna artık, gelecek rapor tamam.
Yok, rapora bakmıyorum ya. Alerji çeşitlerine bakıyorum. Ya baksana çeşit çeşit alerji var ya. Ben nasıl bulacağım bu alerjilerin arasında kendi alerjimi?
İyice deli gibi yaptın kendini. Kaşıma şunu ya. Ya psikolojik diyorum sana, bak ne güzel çiçeğini aldın. Gideceksin kızın evine, çiçeğini vereceksin, yemeğini yiyeceksin. Keyfine bak biraz ya.
Yok ya, buna alerjim var mı diye aldım da hiçbir şey olmuyor.
Az almışsın çünkü. Biraz daha alman lazım çiçekleri. Ancak öyle anlarsın alerjin olup olmadığını.
Ya benim neye alerjim var ya? Üf.
Kendine vardır belki Samet, olamaz mı?
Bir şey değil mi? En kötüsü de o ha. Ne yapacağım ben 40-50 yıl kendi kendime? Ha, insan kendi kendine alerjik bir şekilde. Ha? Of! Neyse gideyim ben.
Sen ne yapıyorsun ya?
Güneş alerjim olabilir.
Çocuk 40-50 yıl yaşamaz.